Selamlar arkadaşlar. En sonki bölüm biliyorsunuz ki maç yapmıştık. Bu bölüm neler yapacağız neler. Bu bölüm yine maç yapacağız. Ama bir şeyler daha yapacağım. Burayı de az kalmış ha. Yarı final. Yarı final değil. Hala. Ve kalan takımlar Glasgow, Barcelona, Liverpool, Sassuolo, Reims, Milan, Manchester City, Tottenham, neydi ya? Atalanta, Southampton, Brest, Berat City, Roma, Leeds, Benfica, West Ham, West Ham United kalmış. En çok gol atan da Lukaku birinciydi 12 golle. En çok asistte de Osula birinci 5 asist. Ay.
Good old.
Geç ya abi, geç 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 geç.
Finds his teammate. Throw in here.
Hadi bakalım başladık.
He's taking the ball out wide.
Roja al bakalım. Aldı Roja.
He attempts a long pass.
Attı. Bu arada DLS Bronz Kupası'nda da yarı çeyrek finaldeyim galiba.
He's got the ball and he's in full strength. Oh, he did really well there.
Ben de bilmiyorum. Ansu Fati Lukaku'ya attı Lukaku.
Fati drives forward. Can he get it on target? Regains possession.
Hadi be. Dün çok iyiydik bu arada.
That's good link-up play. Cleared upfield.
Savio'ydu galiba. Ansu açtı Lukaku'ya, kafasıyla asist mi yapıyor?
He's got the goal in his sights.
Ansu Fati Lukaku'ya kafasıyla asist yazdı.
They've taken the lead, and I wonder now whether that'll give them some momentum. Right on the goal.
Çok iyi bir gol değil miydi bu arada?
Oh, an accomplished finish. He showed everyone how it's done.
Baksanıza. Hayır, Ansu'nun kafa attığını göstermedi.
Vargas.
Ansu Fati bir de Lukaku çok iyi ikili oldu bu arada ya. Baya bir gol atıyor ben videonun dışındayken.
Makes the pass. He misjudged the pass.
Gerçekten. Lukaku Ansu Fati'ye geldi.
Good defending now.
Osula oradan öne bırakmıştı ama kimse alamadı.
Here's Boateng.
Bu arada sabah gecenin 4'ünde video çekiyorum.
Nice pass. They're moving the ball forward.
4'ü 20'sinde video çekiyorum.
Booted clear.
Yani gün daha biteli daha yeni 4 saat falan olmuş.
A great move. He's clean through.
Ve Lukaku olmadı.
Surely a goal is coming. He's gone for it. It hit the post.
Oha.
So
Nasıl olmaz lan o şut? Mis gibi şut yemin ederim ki. Ansu Fati'yi ben çıkartmam oyundan. Çok iyi oyuncu. Osula çıksın. Defansın hepsi yormuş. Tez tez gel sen. Bana bayağı bir defans oyuncusu lazım ha. Arkadayla çıksın. Yok ya, defansa koymamıza gerek yok. O zaman devam edelim. Lukaku, Ansu, Lukaku.
0 then at half time, a slim lead. It's all to play for in the second half, though.
Lukaku.
He's on the move.
Lukaku hadi be. Kent aldı derken Lukaku aldı ama.
Won the ball. Here's Lukaku. Good goalkeeping. He needed to be alert.
Ya abi bak bunu atsan ya. At at at. Bu golü atman lazım senin Lukaku.
Here's Boateng.
Öldürücü.
It didn't trouble the keeper.
Ya. Ansu Fati.
He really hit that corner. The woodwork denies him again.
Hadi. Hadi ya.
Could have been better.
Abi ne Ansu Fati açtı.
And the manager's making a change here.
Kim attı lan? Görmedim ben. Diri üst direğe attı atan.
And he's won it back for his team.
Lukaku, Ansu Fati, Ansu Fati.
So this player will come on and a new one will take to the pitch.
Ansu Fati bayağı bir iyi oynuyor ya.
Ah, good passing on display.
Tez gel yürüsene ya.
He comes forward with the ball.
Koşmayı unuttu adam.
He's darting forward, using the width of the The goalkeeper eases the pressure.
Mandas At bakalım. Caciki bizimki.
Good ball control.
Ansu Fati çok fena müdahale geldi orada.
Tackles are flying in at the moment. A strong tackle.
Yani ona kimse yok önünde.
And they could be in trouble here.
Gidiyor. Ben de giderdim o yere.
Moments left to beat the keeper. Is this the moment? It's a big decision to be made.
Kaleci kurtardı.
These subs will be warmed up and raring to go.
Yemin ederim takımdan atardım onu.
Keeper takes control of the ball.
Ansu Fati neden kaleye denedi lan, ben orta sahaya doğru yaptım neredeyse.
Well read.
Lukaku abi, ben uzaktan bir daha denemiyorum ya.
Misplaced pass. You can see from the bench that the manager's extremely pleased with his team's performance today.
Ansu ve Ansu sürekli öne top taşıdığı için galiba maçın adamı olabilir.
And the referee calls play back for offside.
Öne çok top taşıyor.
Well ahead now, and this should be the win for them.
Bak şimdi mesela, ama bak bunlar olursa olmaz kardeş.
Oh, determined challenge there. Goalkeeper receives the ball.
Evet, Ansu Fati bir maçın oyuncusu olacak. Çünkü bir gol bir asisti var.
Oh, well intercepted.
Bir topu öne de taşıyor şu.
Fati drives forward.
Bak sürekli bu adam yüzünden Ansu Fati'ye bir şey olacak ya.
This team look eager for more goals, and it's looking likely they'll get them.
Ha, hadi be. Yapar mıyım o golü? Olmadı. Tez gel. Hadi be abi, Tezgel'in uzaktan şutu sıfır bildiğin. 57 idi uzaktan şutu.
Careless pass there. Long throw.
Henderson ne yaparsın? Bana verirsin. Neyse, Ansu Fati'ye orta açtım ama akılsız çocuk.
That is a good captain led by example today.
Lukaku maçın oyuncusu oldu.
That's why he's the player of the match.
Neden? Bir golü var sadece. Asisti yok ki. Asisti var mı? Ha, asisti var Lukaku'nun. Bir gol bir asist. O Ansu Fati'ye asist yazdı. Kendisi de gol attı. 3-0 olması lazım bu. Ansu Fati de gol attı lan. Allah Allah. Neyse ya, neyse, kafam karıştı ya. Lan ne oluyor lan? Ligde halen birinciyiz ha, o da ona bakarsa çok çok iyi. Sheffield. Ligde kaçıncı Sheffield? İkinci. Ligin ikincisiyle maç yapıyoruz be. Ama dur. Oyuncularımız çok yorgun.
Ben bu sefer Tezgeli ilk 11'de başlatacağım. Arkadaşlar ben bir şey diyeceğim. Ne diyeyim, nasıl diyeceğim lan? Arkadaşlar şimdilik görüşürüz. Bir sonraki videoda bu muhteşem maçı yapacağız. Bay bay.